Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya gelme. Yoruldum ölüyorum gelme, ey hain dünya.
Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kana.
Yes, I'm the boss.
Grup Merdo.
Halay let's go.
Erzincan'dan Kemal'tan
Telo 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 can.
kız gelir oynamaktan.
Tarafta mevzu. Her tarafta cinayet var, her tarafta korku. Koptu film hiç kalmayan bir yol bu. Hemen buralardayız ayık olur. Biz buralardayız, buralardayız, buralardayız.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmur
Düşünsene, gel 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 senle de aynı sahneye. Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Baksana, numaranı versene.
Ben mi?
Evet.
Düzgünce istersen vereceğim.
Tamam.
Tekrar alalım.
Tamam. Bakar mısın?
Hayır.
Ego meskir peser xoşkir bejek ki Seravır.
Get low when the whistle go.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 da.
Baharında sararıp soldun da gittin. Ciğerimi kanadımı yoldun da gittin. Toprağa.
Ümidinizi kaybetmeyin.
Amcamın oğlu.
Gel buraya.
Mahmut diyor
Bak şimdi Diyarbakır şivesi yapacaksın, tamam mı? 1, 2, 3. Hayırdır oğlum?
Что?
Ya tekrar et lan beni.
Hayırdır oğlum.
Hayırdır oğlum.
Hayırdır oğlum.
Burası bizimdir anne.
Bizdir.
Bak.
Benim aşkım XXX kaç kaç güzelim kaç benden kaç. Benden başka kimse bakmaz kız seni.
Öldürücü dertlere neden derman vermemiş zalim ağlatın beni, kader ağlatın beni.